Bak sana. Aa Rüya, ne yapıyorsun teyzeciğim?
Ben bunların hepsini yiyeceğim.
Ama sağlıklı şeyler yemen gerek. Bak Efe, bak portakal istedi, elma istedi. Bak bunlardan yiyecek. Aferin anne. Ama sen ne yapıyorsun? Onları yersen ne olur sonra? Cips mi yiyeceksin? Cips var elinde, şeker var. Olmaz ki böyle.
Yiyeceğim ya. Karışma teyze bana.
Allah Allah. Ben karışmıyorum. Bak sonradan dilim masmavi olur. Ne yapacaksın? Zararlı yiyecekler yenmez ki. Öyle faydalı yiyecekler yenir Efe gibi. Ne diyorsun? Hala kararlı mısın?
Evet.
Hadi yiyin bakalım. Ben birazdan geleceğim. Efe de elmasıyla portakalını bitirmiş olsun. Emir, sana da verelim mi anneciğim? Sana da zararlı yiyecek yok. Sana da faydalı. Evet, aferin Emir'e. Abisi bir tane elmayı ver bakalım, onu da Emir yesin. Aa, Efe istemedi. O zaman ikisini de sen ye. Heh, ver abisi. Al bakalım Emir, bu da senin. Hadi bakalım yiyin hep beraber, ben geliyorum birazdan. Emir. Ne yaptınız? Bakayım. Bitirdin mi? Rüya, ne oldu sana teyzeciğim?
Diğer dilini aç bakalım.
Aa! Ben sana demiştim ama. Böyle sağlıksız yiyecekler yeme demiştim. Bakayım, aç ağzını.
Bana hiçbir şey olmadı.
Eyvah eyvah. Bakayım Efe'ye. Bak Efe elmasını bitirmiş. Ama sen böyle sağlıksız şeyler yediğin için.
Yeni şapkamı da aldım.
Evet annem. Ne yaptık? Rüya, bundan sonra pişman oldun değil mi? Bir daha böyle abur cubur yemeyeceksin değil mi teyzeciğim?
Ben de yeni şapka buldum.
Evet annem. Efe giyinmedin mi? Efe hala oyuncağınla mı oynuyorsun? Hadi oğlum, kıyafetlerini çıkardım. Çabuk giyiniyorsun. Efeciğim. Anneciğim çabuk giyiniyorsun. Oyuncağını bırak bakayım. Bırak. Hemen giyiniyorsun. Çıkıyorum. Kıyafetlerini çıkardım. Hemen giyiniyorsun. Hadi bakalım.
Ya Emir'in ne güzel ayakkabıları var. Ben de giyeceğim. Ben giyeceğim, bana ne? Olmuyor, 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 olmuyor. O zaman Emir de giyiyor.
Giyindin mi Efe? Anneciğim üstünü giyinmemişsin hala.
Ben böyle teyzemlere gittim.
İyi tamam hadi arabayla gideceğiz zaten. Böyle gel. Ben de şu Emir'in ayakkabılarını giydireyim bir. Efe nerede ayakkabısının teki Emir'in? Allah Allah, acaba ayakkabılıkta mı? Bakayım. Burada yok. Burada yok. Burada. Burada da yok. Efe, ayakkabısının eşi yok kardeşinin.
Ya nereden bileyim ben ya?
Anneciğim emin misin Efe? Nerede olduğunu bilmiyor mu konusunda emin misin? Hani geçen gün ışıklı ayakkabı istiyordun, ayak numarana göre bulamadık. Acaba Emir'in ışıklı ayakkabısını sen almış olabilir misin?
Hayır.
Efe yüzün bana hiç inandırıcı gelmiyor oğlum. Gülüyorsun. Ben en iyisi şu ayakkabıya bir bakayım.
Hadi Emir giyineceğiz.
Bakayım. Burada değil.
Burada bekle bakalım.
Burada yok. Efe bir yere sakladın mı oğlum? Allah Allah. Burada da yok. Efe. Efe ne yapıyorsun orada değil mi oğlum? Çekil anneciğim.
Hayır, açamazsın burayı. Orada benim gizli oyuncağım var.
Tamam anneciğim. Aa Efe koş koş, telefonum çalıyor. Koş Efe. Koş koş koş. Hemen telefonumu getir. Seni numaracı seni. Şimdi seni buldum, ne yaptın? <gasps> Bak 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 bak. Efe buraya gel anneciğim. Bunlar ne? Efe gel buraya, seni hala seni. Abi senin ayakkabılarını kaçırmış. Bak şu abiye ya. Doktor amca Emir'in boyunu ölçün dedi. Nasıl ölçeceğiz? Şununla bana yardım eder misin ölçmeme?
Bitmedi.
Sen resmini yaparken ben Emir'i kaldırayım anneciğim. Yere koyayım beraber çöz, tamam mı?
Tamam tamam.
Bekle ben bir Emir'i yere koyayım.
<laughs>
Gel bakalım Emir. Anneciğim şimdi senin boyunu ölçeceğiz, tamam mı abiyle? Ver bakalım anneciğim, bana yardım edeceksin. Ver anneciğim onu. Çok dikkat edelim tamam mı? Bu biraz tehlikeli.
Düşebilir.
Evet annem, tut bakalım şunu bir.
Her şey olabilir.
Evet. Tut bakalım. Ne oldu?
Çekemiyorum.
Çeksene annem.
Çekemiyorum.
Aa takıldı mı? Dur bakayım. Aa takılmış. Çek bakayım Efe bir daha. Çek çek çek. Ay çek Efe. Ya neyle ölçeceğiz? Bununla ölçemezsek boyunu neyle ölçeceğiz? Al.
Buldum. Metre sakızla ölçelim.
Boyunu mu metre sakızla ölçeceğiz? Olur mu dersin?
Süper olur.
Tamam o zaman dedi, koş getir, mutfaktaydı o. Koş annem, koş koş koş. Git getir. Nerede biliyor musun?
Kalemin kapağı açık mı baksana.
Neyin annem?
Kalemin kapağı.
Tamam bakıyorum, sen koş bul. Nerede kalemi? Emir bununla oynama anneciğim. Bu oyuncak değil, baba sonra kızar. Kalemi nerede? Yo, boya kalemlerinin hepsi burada. Hepsi de kapalı. Şimdi abi gelecek. Emir'in... Aa bak. Bir daha yapalım abi gelene kadar. Gitti. Abisi nerede kaldın?
Yok.
Emir çok sıkıldı.
Yok ki.
Aa, ben gidip bakayım, sen bekle. Ben bulurum şimdi. Bu abur cubur poşetinin içinde bir yerlerdeydi. Buldum. İşte burada. Efe buldum. Burada anneciğim.
Ben de bir şey buldum.
Efe bak kırılıyor, bu bozuk. Biz bununla ölçelim, gel. Açalım bakalım annem bunu.
Ama içine sayılar yapmamız lazım. Neden? Çünkü bunu ölçmemiz lazım.
Ay açamıyorum. Şuradan böyle mi? Ha, açtım.
Ver açayım, ver açayım, ver.
Aç annem onu. Dikkat et. Açıldı mı Efe?
Açıyorum şimdi.
Ay zorlandın sanki.
Gördük.
Devrede. Açmalısın artık. Açamadım. Ver anne açsın onu. Açtım.
Aa!
O da ne? Aa, dövme çıktı. Şimdi Emir'in boyunu ölçelim. Emir'in ayağından tutuyorum. Tut bakalım anneciğim ucundan. Emir'e dikkat et bak, sakın yakalamasın. Bak yakalamak üzere. Bak sevindi sevindi Efe.
Ellerime bak.
Ellerimiz bir şey olmaz, pudra şekeri.
Ben o tarafa ben oradan tutabilir miyim?
Efe, Efe Emir yakalayacak. Anne tut ver. Ver bakalım, niye bu kadar açtın Efe? Efe yemeyeceksin anneciğim. Ay Emir yakaladı. Aman tut. Ben şunu sarayım. Şimdi getir bakalım, tut Emir'in kafasının yanından tut. Tut Emir'in kafasına doğru tutacaksın annem. Sakızla boyunu ölçeceğiz. Getir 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 getir. Ay yakaladı Emir. Emir yakaladı. Annem kafası ucunu. Anneciğim ucunu getireceksin. Emir'in kafasına doğru tutsana annem.
Bırak.
Efe'cim öyle değil annem. Sen bırak Efe. Sen bırak. Emir'in ellerini tut bakayım böyle. Tamam mı? Anneciğim kenara geç biraz. Tamam bak Emir'in kafası buradan başlıyor. Bakalım. Ayağı da burada. Buldum. Emir'in boyu işte bu kadarmış.
Heyecanlandım.
Gördün mü?
1, 2, 3, 4, 5,
Bak bakalım, koltuğa koyalım kaç santimmiş. Emir'in boyu tam buradan. 1, 2, 3, 4 santim.
4, 6.
Emir'in boyu 4 santimmiş.
Aa!
Ölçtük. Emir büyümüş. Al bakalım sen de bununla oyna.
Babam bizi kesti.
Neden? Bizi kırt, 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 kırt. <laughs>
Hayır.
Baba bizi çok seviyor. Hiçbir şey yapmaz ki bize. Ver. Yapma annem. Dur annem dur Emir. Bak sana ne vereceğim annem. Bak balon vereceğim, abinin balonunu. Efe böyle yapma annem. Bak kardeşine balonu vereyim. Efe anneciğim lütfen o da oynasın. Patlatmaz, merak etme Efe. Ver bana anneciğim onu. Efe ver annem. Aferin. Emir al Emir. Al Emir al. Al annem al. Patlatmayacak anneciğim, merak etme. Abisi merak etme, patlatmayacak. Oynasın birazcık ha. Abisi oynasın, patlatmaz, korkma sen. Al Emir al oyna annem. Ay çok güzelmiş balonu. Oynasın Emir. Ay Allah, ver abisi ver oynasın.
Allah.
Ver abisi ver oynasın, patlamayacak. Korkma diyorum annem sen.
Korkma, patlamaz o.
Ben patlatmayacağım onu, söz.
Efe.
Ay al oyna annem, al oyna. Al oyna. Emir ne oldu o balon?
Aa.
Emir ne yaptın anne? Emir. Aa, Emir ne ara patlattın annem sen bunu? Aa, <gasps> abiye ne diyeceğim?
Patlattı.
Anneciğim. Efe. Efe anneciğim. Efe üzülme annem gel.
Aa, Emir ne yaptın?
Efe üzülme anneciğim. Anneciğim patlasa da ben sana yenisini alacağım Efe. Efe. Ah Emir ah nasıl patlattım. Efe bana bir bak. Söz veriyorum sana bu patlamış balonun yenisini alacağım, tamam mı? Üzülme anneciğim, hadi kardeşinle barış, o da üzülür bak sonra. Git annem yürü. Barış abisi barış. Verelim mi şimdi ona bari oynasın, biz sana yenisini alırız. Al oyna Emir, al oyna. Ver abisi ver oynasın bari ver.
Şunu çıkartmaya çalışıyorum ama neyse.
Boş ver. Ver oyna. Bak yiyor. Yiyerek patlattı sana. Bak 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 görüyor musun abisi bak.
Bak Yavuz'a bak.
Sevindi.
Yine bir kaza oldu.